Irak hükümetinin Kuzey Irak Bölgesel Yönetimine mali bütçedeki hissesini tam zamanında ödemesine rağmen bölgesel yönetim memurların maaşlarını geciktiriyor. Kamu görevlileri yaklaşık 50 günden beri maaş almadı. Bu nedenle Kuzey Irak bölgesinin birçok yerinde gösteriler düzenlendi. Süleymaniye'deki onlarca öğretmen ve kamu görevlisi maaşlarının gecikmesini protesto etti. Göstericiler maaşları ödenene kadar çalışmadan grev yapacaklarını ilan ettiler. Öte yandan Kifri ilçesinde de onlarca öğretmen gösteri düzenledi. Gösteriye katılanlar petrol fiyatlarının yükselmesine rağmen Kuzey Irak Bölgesel Yönetiminin maaşlarının geciktirmesini isyan ettiler.
Millet toplandı burada. Öz haklarını istiler. Ratib yoktu. Bu millete her kere vaat verirler, vaatlerini de yerlerine getirmirler. Biz istirik bu vaziyet değiştiler, bizim çözüm bir ayrı şey etsinler özüne. Vallahi ha böyle millet ha böyle çıkar hatta başka bir yanı yetişirler özüne. Bir hal tapsınlar öz çözüm.
Kifri'de Kifri Bankası'nın önünde maaşın olmadığı için ve ertelendiği için her ayki gibi memurlar ve öğretmenler gösteri yaptılar. İbrahim Beyatlı, Türkmeneli Televizyonu, Kifri.